Ergene'yi kirleten evsel atıklar mıdır, sanayi atıkları mıdır? Eğer C H P'li belediyeleri ya da bizi suçlayarak kendi sorumluluklarından kurtulacaklarını düşünüyorlarsa e, bu halk buna inanmaz.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan dün kenti ziyaret eden Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın C H P'li belediyelere yönelik eleştirileri ve Edirne'nin atık su arıtma tesisi olmadığı yönündeki sözlerine yanıt verdi. Başkan Gürkan, Edirne'nin ileri biyolojik atık su arıtma tesisinin bu yıl tamamlanacağını belirterek Bakan Varank'ın eleştirilerini Ergene Nehri'ni örnek göstererek yanıtladı.
Bugüne kadar Edirne'de e, ileri biyolojik atık su arıtma tesisi yapılmamış. Hatırlayacaksınız, göreve geldikten sonra bizden önce yer tahsisleri çözülmüştü. Ama e, bir çalışma yoktu. E, biz bunun ihale yetkisini, ileri biyolojik atık su arıtma tesisi ihale yetkisini İller Bankası'na verdik iki bin on yedi yılında. İller Bankası projesini yaptı. beş Haziran iki bin on sekizde temelini attık. Yani bu yılın sonunda bitmesi gerekiyor ileri biyolojik atık su arıtma tesisinin. Ee, bittiğinde Edirne'nin bütün atık su arıtmaları orada arıtılacak. Ondan sonra da nehire bırakılacak. Ancak burası doğru. Ama çarpıtılan bir kısım var. Ee, hangimizin evinde ya da hanginizin evinde çevre felaketine ya da çevre kirliliğine yol atacak bir kimyasal atık var? Var mı evinizde böyle bir şey? Yok. Ne var evlerde? Kanalizasyon atıkları, mutfak, banyo. Başka? Başka uğraşanız da, uğraşsanız da olmaz. E şimdi yani şehirlerin, şehirlerin atık suları bunlar. Bunların ne oranda mutlaka bir kirlilik yapıyordur, şampuandı, sabundu vesaire. Bunların ne oranda kirlettiği belli, bilimsel olarak belli. E, atıklarını arıtmadan Ergene'ye, Meriç'e demeyelim, Meriç'te yok, Ergene'ye veya Marmara Denizi'ne ya da diğer nehirlere e, veren sanayi tesislerinin durumu belli, onların ne ürettikleri belli. E şimdi bu durumda Ergene'yi kirleten evsel atıklar mıdır, sanayi atıkları mıdır? Dolayısıyla Ada Saran'dan sonra Meriç Nehri'ni kirleten, Ergene ile Meriç orada birleşiyor, evsel atıklar mıdır, sanayi atıklar mıdır? Yani başkalarını suçlayabiliriz. Hepimiz bunu yapabiliriz. Bu çok kolay bir iştir. Ama başkalarını suçlarken kendi sorumluluğumuz da ortadan kalkmaz. Eğer C H P'li belediyeleri ya da bizi suçlayarak kendi sorumluluklarından kurtulacaklarını düşünüyorlarsa e, bu halk buna inanmaz. Doğru da değil.
Bu bir vicdan meselesi. Biz hatamızı biliyoruz, eksiğimizi biliyoruz. Eksiğimizi yerine getirmek için üç yıldır mücadele ediyoruz. İnşallah bu yılın sonunda da atık su arıtmamızı devreye sokarak bu eksiğimizi kapatacağız. Bu süreçte Edirne'nin atık sularından kaynaklanan bir kirlilik varsa Meriç'te, bunun da siyasi anlamda, hukuki anlamda hesabını vermeye hazırız. Ama sanayi tesislerinin hesabını da mutlaka birileri verir herhalde.